Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Minecraft'ta yeni gelecek şeyleri inceleyeceğiz. Yani bu üç şeyi. Arkadaşlar belirteyim mi, bu geldi mi yeni sürümü bilmiyorum. Ama gelmediyse arkadaşlar biraz göstereyim. Öncelikle Moobloom'lara geçelim. Arkadaşlar Moobloom'lar arılarla arkadaş, hatta arı da çağırayım direkt. Heh. Arkadaşlar Moobloom'lar arılarla arkadaş. Biraz çöl yakınına geldim ama. Hadi arılarla arkadaş olsanıza. Arkadaşlar Moobloom'lar arılarla arkadaş diye biliyorum. Ve böyle etraf böyle papatyalar koyuyorlar. Arkadaşlar bu arada ben moddan şu an yapıyorum. Arkadaşlar Moobloom'lar böyle etrafı şey yapıyor. Çölde yapabiliyor mu? Ha bunlar vurunca böyle biraz şey oluyor. Evet modda olmuyor galiba. Evet modda olmuyor ve <laughs> çölde olmuyor. Moddan dolayı mı çölde olmuyor bilmiyorum ama. Sadece bir ön izleme olarak düşünün. Sonra Love Squid'e gelelim. Böyle değişik bir su canlısı. Arkadaşlar bunlar normalde parlaklık veriyor böyle vurunca. Vurunca mıydı bilmiyorum ama arkadaşlar mod olduğu için dediğim gibi. Time Ice Logger. Şöyle. O bunda takas yapabiliyor muyuz? Tamam. Bunu kesinlikle moddan uydurmuşlar. Lan dalıyor mu? Allah seni bilmiyor. Evet kafama galiba buz düşürdü. Lan zehir mi vuruyor lan? Neyle bu kadar vuruyor? Lan buzun Allah bildiği gibi yapsın. Ne buzmuş aga? Yuh vurma vurma. <laughs> Bıktım. Yavaşlıktan bıktım. Baya baya mis oluyor. Hayır lütfen son canım kaldı. Arkadaşlar kesinlikle Ice Logger'la birebir vs atmayın. Hoho. Artık bana vuramazsın. Oho vurdu vurdu vurdu. Ho ho eğilmem lazım.
Ah, gittim. Abi burada beni görüyorsan helal olsun. Tamam, bunu engellemek için blok koyabilirsiniz arkadaşlar. Öyle o yaşasın. Bu imkansız değil. Abi takas yaparsam hop hop. Git. Oh, siyah beton koydu bildiğin. Ama böyle siyah beton değil. O zombilerle bunlar vs atıyor değil mi? İçinden ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı galiba. Arkadaşlar işte böyle bir ön izleme olarak düşünün. Arkadaşlar arılarla Ice Ogre'lar vs mi? Allah beni. Ama zombilerle vs onu anladım. Ya da öyle mi? Ha, gittim zaten de. Ya bununla kostümsüz bir şekilde dalmayacağım. Ve hızlılarmış düşündüğümden. Arkadaşlar içinden sadece XP çıkıyor. Ama yani gerçek Minecraft'ta çıkmazsa <sighs> küfür ederim. Oho, etrafa bak. Vurdum vursam bana ne yapar? Oo, var ya. Amma şey etmenize yardım ediyor amma. Oğlum. Arkadaşlar bana soracak olursanız hangisinin gelmesini tercih ederdim deseydiniz. Yani en saçma olan seçildi ama. Yani Glow Squid neden seçtiler ben de bilmiyorum. Yani pek bir işe yaramıyor aslında. Ama umarım Glow Squid de bize böyle bir şeyler yapabiliyordur. Yani böyle bize yardım edecek bir şey ya da bize pisliklik yapacak bir şey. Yani ben o zaman Ice Ogre'u seçerdim çünkü bizi dağdan atmak isteyen bir canavar ve aynı zamanda bütün canavarlara karşı agresif olduğunu biliyorum. Yani Glow Squid zaten yolculuklarda işimize yaramayacak. Moobloom sadece bir sürelik mutluluk yaşayacaksınız. Sonra onu da bırakacaksınız. Ice Ogre her zaman onu öldürmek isteyeceksiniz. Belki içinden güzel bir şey çıkar. Ama Glow Squid'in içinden ne çıkar derseniz toprak. Ya da mürekkep kesesi. <laughs> Mürekkep kesesi daha mantıklı.
Hayır. Seni oraya koymamın tek bir sebebi var. Kötü kokuyorsun. Ay. Ay. Koyduğuma beni pişman etme. Run. Aa, dur ya, buna kalkanla dalarsam ne olur? Lan buzun içinden geçtim. Yuhu. Öldüm. Ben buna kalkanla dalacağım. Neredesin bakalım? Şöyle yapalım. Hop. Ice Ogre sen direkt şöyle VS'ye gel. Hop. Kendine dal. Kendine vur aga. Ho, kendini öldürdü. Böyle bir şans yok. Arkadaşlar buna düz bir şekilde kalkanla bile dalabiliyorum. Bunu demirle öldürebilirsiniz kısaca. Neyse arkadaşlar, video <laughs> düşündüğümden uzun sürdü. Ben 3 dakika falan sürer diyordum. Görüşürüz ve bay bay. Mublum için kanala abone olmayı unutmayın. O minik Mublumcun için. O tatlış. Tatlış. Ve Ice Ogre'ı öldürmek için de bir like atın. Glowsquid neden seçildi? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini kullanarak bir şey yaptırıyorum. Neyse, nerede kalmıştık? Evet. Oo, bunlar birbirlerine vs atıyor. Efsane. Ben burada arada kaynar mıyım ha? Ha, ben burada arada kaynayayım. Hop hop. Oo, sadece sen mi kaldın? Yani umarım. Hani orada da biri var. Ren. Evet, sen ona vur. Oo, bak bana geldi.
Evet arkadaşlar, 100 tane ice geldikten sonra bay bay.